Şimdi bizim başkan. Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar.
Sobanın sıcağı başka. Tabii başkanım.
Kestanemiz de var.
Oho,
Hemen şimdi.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
İşiniz rast gelsin. Allah kolaylık versin.
Merhaba başkanımız.
Allah razı olsun.
Şunu biraz çekek.
Amin.
Şimdi hizmet ister benden.
Dua edin inşallah.
Sağ ol başkanım.
İşiniz rast gelsin.
Hayırlı olsun.
İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kocasinan Belediye Başkanı adayımız Sayın Mustafa Çelik.
Kalan alırım başkanım seni.
İlçe Başkanımız Yoldaşınız.
İşiniz rast gelsin. Allah Mustafa Çelik arkadaşlar.
Arkadaşlar, Kocasinan Belediye Başkanı. Bak tam hizmet alacağınız nokta.
Merhaba.
İnşallah.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun arkadaşlar. Sağ ol ya. Teşekkür ederim.
Allah rast gelsin.
Arkadaşlar, Kocasinan Belediye Başkanı adayımız Sayın Mustafa Çelik.
İşiniz rast gelsin. Allah rast gelsin.
Desteklerimiz buraya.
İnşallah.
Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Selam başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Kocasinan Belediye Başkanı adayım.
Allah razı olsun. Memnun oldum.
Bak, selamünaleyküm.
Sen de
Böyle de geldik. Kocasinan Belediye Başkanımız. İlla ki bu da sizin gibi öyle azimli.
İşte o kadar.
Estağfurullah.
Yok.
Estağfurullah.
Allah ömür versin, hem de aynı zamanda bizim yönetim kurulu üyemiz.
O kadar olmaz. O kadar mümkün değil.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah başkanım.
Peki.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Amin. Bekliyoruz desteklerinizi. Hadi kolay gelsin.
Başkanım belediye mandalina ikram edecek. Arkadaşlar da ikram edecek. Siz başlayın ki.
Bunlar bizim hal müdürümüzün, bizim imiz.
Sen de gel yanıma ya.
Bende bundan vardı. İki sefer aldım. İkisini de topladım. Reçelini yaptım. Nefis bir reçel oluyor bu.
Selamünaleyküm. Müjdat Bey'in Kocasinan Belediye Başkanı adayımız Mustafa Çelik.
Nasıl işlerimiz iyi mi?
Çok şükür hamdolsun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Allah bugünümüzü aratmasın.
Daim etsin inşallah. Amin cümlemiz. İşiniz rast gelsin.
Allah'ım muvaffak eylesin. Allah'ım yar ve yardımcın olsun.
Amin.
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 İşleriniz nasıl?
Sinan Bey, Allah razı olsun. Sinan Bey yalnız hep yük üstünde, yoksa bizim her zaman.
Çalışıyoruz hamdolsun. Bir sıkıntımız yok.
Allah kolaylık versin. İşiniz rast gelsin.
Çok sevindik. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Dua edin inşallah beraber.
Hep beraber. Hep beraber inşallah.
Hadi kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun Sinan Bey.
Ayaklarınıza sağlık.
Şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar.
İki program daha var. Teşekkür ediyoruz. İyi oldu.
Peki yine bekleriz.
Geçecek mi abi?
Buyurun.
Devam. Nasılsınız Hacı abi?
Hacı Baba, böyle böyle pırıl pırıl belediye başkanları.
Rast gelsin. İsteriz böyle pırıl pırıl inşallah kazanmalarını da isteriz.
Dua
Allah razı olsun.
Öyle de dua ederiz dua.
edeceğiz inşallah.
Allah razı olsun yavrum.
Ha.
Dürüst çalışanların işi gücü rast gelsin.
Allah razı olsun.
Ömrünüze bereket.
Amin.
Allah emeğinizi zayi etmesin.
Amin.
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 Allah razı olsun.
Çok sağ ol.
İşiniz rast gelsin. Sizin dualarınız
Hadi sağ olun yavrum. Hadi inşallah
Hacı Baba, Allah rast getirir.
hadi sağ olasınız.
muvaffak olursunuz.
Yani her türlü burada altyapımız da var. Şey, makine park.
Şurada daha çok müşteri araçları.
Burada genellikle müşteri araçları. Şurası yapıldı da bura bizim 118
Toplam 118 dükkan var. İşimizi görüyor. İhtiyaç var mı? Daha yetiyor mu?
yetiyor başkanım. Adet.
Kolay gelsin. Mustafa Çelik, Kocasinan Belediye Başkanı. İyisiniz inşallah.
Allah iyi başarılar versin.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Allah umduğumuza uğratsın.
Amin.
Tamam mı arkadaş?
Hem eski duayen abimiz hem bağ komşumuz her şey var. İşiniz rast gelsin. Allah Allah razı olsun.
Duamız sizlerle beraber inşallah. Allah muvaffak etsin.
Amin. Allah razı olsun.
İnşallah orada görüşeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim ya.
İşlerimizi elhamdülillah.
Nasılsınız? Allah razı olsun, iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin.
Sizler de gezdiniz, çıktınız, millete uğraşıyorsunuz.
Evet, biz de uğraşıyoruz. Hadi kolay gelsin.
Peki, sağ olun, teşekkürler.
İşiniz rast gelsin.
Allah işinizi rast gelsin. Allah utandırmaz.
Hadi kolay gelsin. Sağ olasın.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın.
İyisin inşallah.
Hamdolsun.
Allah razı olsun. Elhamdülillah.
Allah'ım Allah muvaffak etsin.
Amin. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Amin. Sağ olasınız.
Selam, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hadi kolay gelsin.
İşiniz rast gelsin.
Bu cumartesi iş gününde hem toptancı halimizi hem de toptan bakkaliyeciler sitesini gezdik. Esnafla sıcak temas sağladık. Taleplerini, görüşlerini aldık. Ama şunu fark ediyoruz ki memnuniyetle gördük. Esnafımızın tamamı son derece memnun. Adaylığımızdan, başkanlığımızdan inşallah memnun oluyorlar.